Bugün burada şampiyon meleklerimize söz verdiğimiz için toplandık. Tüm toplumla birlikte kalabalığı görüyorsunuz. Herkes tek bir yürek oldu. Çünkü şampiyon meleklere sözümüz var. Öncelikli sözümüz onların adaletini sağlamak, adaletin yerini bulması için hep birlikte savaşmak. Diğer sözümüz ise onların adını yaşatmak. Bugün bu kalabalık Kıbrıs'ın nasıl tek yürek olduğunu ve sözünü tutacağının en büyük kanıtıdır.
Şampiyon meleklerimiz için görüyorsunuz. Şu anda sürekli kayıtlar yapıyorsunuz. Lefkoşa Maratonu'na çok teşekkür ederiz. Bu toplumsal dayanışmayı meleklerimiz adına tüm topluma söz verdikleri için. Yani biz bunu hissediyoruz, her zaman hissediyoruz. Tüm sürecin başından beri de hedefimiz bu toplumsal dayanışmayı sağlamak. Meleklerimiz adına bu dayanışma içerisinde adaleti de eğitim odaklı projelerimize bu dayanışmayla gerçekleştireceğimize inancımız tamdı. Bugün de bunun mühürledik ve bundan sonraki diğer etkinliklerde de bu dayanışmayla biz her şeyi başaracağımıza inanıyoruz. Biz değil, çocuklarımız her şeyi başaracak. Adaleti de başaracak, eğitimi de başaracak. Geride kalan nesiller için en güzel ne varsa çocuklarımız onları başaracak.